Merhaba arkadaşlar, Kazanmak İçin Her Şey kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle çözemediğiniz sorular hakkında biraz konuşacağız. Bir gerçek var ki çözemediğimiz sorular canımızı sıkıyor ve onları bir köşeye atıveriyoruz. Ama maalesef bir gerçek daha var ki başarı çözemediğimiz sorulardan geçiyor. Oley, doğru. Oley, bu da doğru. <laughs> Bu da doğru. Bu da doğru be. Bir doğru daha. Bırak ya bırak, çalışmıyorum. Hayır arkadaşlar, siz benim gibi yapmıyorsunuz ve çalışmaya devam ediyorsunuz. Şimdi çözemediğiniz sorularda canınız sıkıldığında ne yapmanız gerektiğini anlatacağım. Matematikten test çözdüm. Edebiyattan test çözdüm. Fizikten test çözdüm. Geometriden test çözdüm. Kimyadan test çözdüm. Dil ve anlatımdan test çözdüm. Matematikte başka bir konudan test çözdüm. Bir sürü konu çalıştınız. Haliyle bir sürü konudan da test çözdünüz. Tabii bir sürü de sorunuz çıktı. Bu sorulara bir çözüm bulmak lazım. Soru sormaya gideceksiniz ama matematik mi, Türkçe mi? Hangisini soracağınıza bir türlü karar veremiyorsunuz. Hadi karar verdiniz. Hangi kitaptan ne çözmüştüm? Ondan mı çözdüm, bundan mı çözdüm bir türlü bilemiyorsunuz. Bu şekilde yaptığınızda da çözemediğiniz sorular bir kenarda öylece kalıveriyor. Sizi başarıya götürecek soruları bir köşede kaybediyorsunuz. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Tabii ki de sorularımızı kaybetmeyeceğiz. Sorularımızı kaybetmemek için arkadaşlar kırtasiyelerde satılan bu minik dosyalardan alacağız. Yapamadığımız soruları hunharca keseceğiz ve bu dosyaların içine koyacağız. Dosyaların üstüne postitlerle derslerin isimlerini yazacağız. Böylece Türkçe mi, geometri mi sorsam diye karıştırmayacağız. Türkçe hocasını gördüğümüzde hemen Türkçe dosyamızı kapıp peşinden koşacağız. Böylece çözemediğimiz sorular bir köşede kalmamış olacak. Ancak bir gerçek var ki çözemediğiniz sorulara çözüm bulduğunuz halde bu çözüm bulduğunuz sorularda bir müddet sonra maalesef hafızanızdan silinecek. Ne yapacağız? Hafızamızdan silinmemesi için bu soruları tekrar etmemiz lazım. Bunun için de başka bir büyük dosya seçeceğiz. Seçtiğimiz bu büyük dosyanın üzerine geometri mesela unutulmaması gereken sorular yazacağız. Artık çözümünü bulduğumuz soruları unutmamak için başka büyük bir dosyada onları depolayacağız. Arada sırada otobüste, yolda giderken, yok yok yolda giderken olmaz. Otobüste, evde otururken televizyonun karşısında, nerede olduğu fark etmez açıkçası. Aklımıza ne zaman gelirse bu havuzun içinde yüzeceğiz. Yalnız arkadaşlar şöyle de bir gerçek var ki ben bu soruları kestiğim zaman kitaplar böyle Parça pinçik bir şey oluyor. Size önerim konu anlatım kitaplarını tekrar etmek için tekrar kullandığınızdan dolayı konu anlatım kitaplarındaki soruları kesmemeniz, sadece soru bankalarındaki bir daha dönmeyeceğiniz kitaplardaki soruları kesmeniz sizin için daha yararlı olacaktır. Konu anlatım kitaplarındaki sorulara da şu minik postitlerle işaretleyerek onları da sorabilirsiniz diye düşünüyorum. Arkadaşlar bu video umarım sizin için yararlı olmuştur. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Başarılar, görüşürüz.